Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün gerçekten çok önemli bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar ben 7000 pardon arkadaşlar ben 181 aboneydim. 181 aboneydim. 171'e düştüm. Bunun nedeni ben de biliyorum. Video çekmiyorum diye. Ama ben video çekiyorum arkadaşlar. Bakın ben video çekiyordum ama videolarım kapanmış, kilitlenmiş. Bir şekilde nasıl oldu bilmiyorum, kilitlenmiş ve açamadık. O yüzden de videolarım YouTube'a düşmedi arkadaşlar. Sadece bakım videom gözüküyor. Ben orada Among Us çektim iki tane. Sonra ısrarla video çektim falan. Sonra şimdi yükleyebildik. Lütfen abonelerim geri yerine gelsin.